Arkadaşlar merhaba. Size kendim yapmış olduğum oksalit asit süplimleme süblümleme aparatını tanıtmak istiyorum. Ee, ben bunu kendim yaptım. Sizler de yapabilir veya yaptırabilirsiniz. Şimdi şunu bir çıkaralım kelepçesini. Ben arılığımda küçük tüp ve pürmüz kullanıyorum bu kovan dezenfekte etme için. Çerçeve dezenfekte etme için. Aynı pürmüzü burada kullanıyorum. O yüzden küçük bir şey almadım. Şimdi bir tane haznemiz var. Şöyle gösterelim. Ee, kırk milim çapında sekiz santim boyunda parça. Ben bunu tornacayla deldirdim içini. Kör delik bunun altı. Şöyle ağzına hapşa var. Et kalınlığı beş milimetre. Bu boru hidrolik borusu, metal. Buraya rekor kaynattım. Buradan açılabiliyor. Bu boru istersen uzunluğu, istersen bakır boru, alüminyum boru takabiliriz. Uzun veya kısa değiştirebiliriz. Yani boru sabit değil buraya. Buradan açılıyor buradan. Buradan oynatla söküyoruz. Boruyu değiştirebiliyoruz. Altına bir tane profil kestim. Şöyle bir tane şuradan delik. Şöyle bir parça kaynattım. Sebebi de şu. Kapak açısın diye yay. Hani kapatsın diye. Şöyle. Şuradaki kapakta bir derece var. Hani bu arabaların motor swapları düşünün. Nasıl kapandığı zaman hava kaçırmıyor. Bu da buradan hava kaçırmıyor. Böyle açıyorum buradan. İçine oksit atlıyorum. Bıraktığım zaman yay bunu çekiyor, kapatıyor. Şurada yay var. Burada mandal. Bu sacı çevirdim. Şimdi şurada bir tane inşaat demirlerinin bu e, halat, inşaat halatlarını sabitlemek için bir tane şey var. E, halat e, sıkma aparatı var, kelepçesi. Şu şekilde U'su var. Ben pürmüzü buraya koyuyorum. Şöyle göstereyim onu da.
Evet, pürmüzü buraya şöyle koyuyorum. Pürmüzü buraya geçtikten sonra şu aparatı buradan takıyoruz. Bu şekilde şu altından şurada aparatlar var, somun ve pul. Sıkıyorum ve sabitliyorum. İşim bittiği zaman bunu çıkarıyorum. Kelepçeyi. Bu pürmüzü başka işte kullanıyorum. İsterseniz, dilerseniz küçük pürmüzler var özel. Ee, böyle küçük hazineler var. üç yüz dört yüz lira civarı, beş yüz lira civarı. Onunla takabilirsiniz. Bu daha küçük de yapabilirsiniz. Çok zor bir şey değil. Basit. Gayet güzel iş görüyor. Geçen videosu çektim ben bunun. Kullanırken de ne yapıyorum araya? Ee, kat atıyorum. Kattaki erkek arı tahliyesi var benim. Oradan boruyu içeri koyuyorum ve oksalit asidi attığım zaman hazneye herhangi bir dumana veya bir şeye maruz kalmıyorum. Yani ben bırakıyorum. Kenar çekiliyorum. Kovanın altından çıkıyor duman. on dakika bekliyorum. Daha sonra katları alıyorum üzerinden. Bu işlemi yaparken maske kullanmak lazım. Gaz maskesi çok iyi olur. Hani gaz maskesi takmadım, İşte ben kendimi korudum, dikkat ediyorum. Bu söz konusu değil. Aparatı koyduk. Dumanlar ee, çıktı. İşimiz bitti. Daha sonra aparatı almak için bile kovan kapağını açıyoruz. Oradaki oksalik asidin süplememe yaparken ee, toz halinde kalıntılar oluyor. Ve bunlar da insanın genizine kaçabiliyor. Ekşi bir tadı var yani, ben yaşadım mesela. O yüzden maske mutlaka olacak. Mutlaka. Görüşmek üzere, hoşça kalın.